Çorbayı sevmiyorum. Almıyorlar mı?
Evet, değerli konuklar, Sayın Cumhurbaşkanımıza göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı teşekkür ediyorum.
Ne zamandan beri beni tanıyor insanlar? Doğduğumdan beri mi? Keşke ama değil. Çalışmaya başladığımdan beri mi? Ya da eğlenceli diyebilirim.
Doğdu üstümüze nazlı hilali, doğruya döndürdük kalplerimizi. Türkiye yüzyılı geliyor tam vakti. Yarın değil, hemen şimdi. Yarın değil, hemen şimdi.
Vursun davullar sevdamızı deli deli. Derdimin dermanı çaresi çok belli. Türkiye yüzyılı insanlığın müjdesi. Yarın değil, hemen şimdi. Yarın değil, hemen şimdi. Dol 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 ey güneş, üstümüze dök ışıklarını. Dağılsın bulutlar, mazlumlar söylesin şarkılarını. Başlasın Türkiye yüzyılı. Yarın değil, hemen şimdi.